Merhabalar, merhabalar. Ve bugün burçlara iki bin yirmi üç yılında ne bekliyor bakmak istiyorum. Tarot açılımı yapacağız. Daha önce ben kendi sayfamda Instagram, TikTok, Facebook büyük açılımları yaptım. Tarot açılımları bütün burçlar için. Özel hayat, iş hayatı. Bugün sadece bir tane kartla genel olarak bakacağım. Bütün burçlara geçeceğiz. Bütün burçlara. Oğlak'ta başlıyorum. Oğlak, Kova, Balık burcu, Koç burcu, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak, Terazi, Akrep ve Yayla tamamlıyoruz. Bakıyoruz. iki bin yirmi üç yılında ne bekliyor oğlaklara? Oğlaklarının çok değişik bir yıl e, olacak, kesin söyleyebilirim. Daha önce de ben baktım zaten, genel açılımlarda da öyle görünüyor. E, kritik kararlar olacak. İş ilgili, e, özel hayat ilgili hayaller gerçekleşecek diyebilirim. Oğlak için çok şanslı bir yıl. Çünkü yirmi yıl tamamlanıyor. Kötü geçmiş bir yirmi yıl Oğlak, e, bir gezegenler ilgili bu. Ve şu anda bu sene tamamen farklı bir yaşam sizi bekliyor oğlaklar. Çok şanslı bir yıldasınız. Kritik bir yıldasınız. Eğer bir aşkı, aşkını arıyorsunuz, aşk sizin kapınızı kesinlikle çalacak. İş hayatı çok büyük bir değişikliği olabilir ama sizin için daha iyi bir değişiklikler. Eğer işte memnun değilsiniz, daha iyi, daha yüksek maaşlı, daha iyi bir istediğiniz gibi performans olarak, bir prestij olarak daha kat kat değerli olan bir iş sizi bekliyor. Sağlık ilgili de iyi. Kutlarım. Kovalar. Kovalar da bu sene bir birikimin peşinde, birikim yapacak kovalar. Duygusal da e, duygusallık olarak iyi bir dönemdesiniz kovalar. Çünkü çok kötü bir dönem geçirdiniz. Çok mutsuz bir yıllar geçirdiniz iş hayatında, aşk hayatınızda kötü. Son dönem kötü kovalar için. Ve bu sene birazcık daha şansınız e, size doğru gülecek diyelim. Yeni kapılar açılıyor. Birikim, birikim, birikim. Bu senenin adı birikim diyebilirim sizin için. Tamamen birikim. Ev e, araba, o tarz bir şey alabilirsiniz. İkisi bir arada da alabilirsiniz kovalar. Çünkü maddiyat size doğru geliyor. Balıklar, balıklar. Balıklar da son iki sene, üç sene şanssız geçiriyorlar diyelim. Bu gelecek gelmiş olan iki bin yirmi üçte balıklarda zaten sanatsal yeteneği olan bir burç. Sanatsal olarak çok şans, kim o konularda ilgileniyorsa acayip şansınız açılıyor. Ayrıyeten de onlar çalışmaları çok açık, online çalışmaları çok açık bir döneme giriyorsunuz. Aşk hayatı çok açık. Yani siz zirvede olacaksınız balıklar. Artık zirve zamanı diyelim. Yani uzun süredir beklediğiniz ve zirveye doğru aşk, iş, sağlık, ben kötü bir şey görmüyorum. Balıklar mükemmel bir yıl diyebilirim. Onu çok beklediniz. Koçlar. Koçlar için e, bir seçim yapacaksınız sevgili koçlar. Özel hayat, aşk hayatı, iş, iş hayatı bir seçime varacaksınız. Ya ayrılacağım ya devam edeceğim bu hayata. Eğer mutsuzsanız ayrılık olabilir. Eğer aşk, evlilik istiyorsunuz, evlilik olabilir bu sene. Evliliğe çok açık bir yıl koçlar için. Sağlığına dikkat etmeniz gerekiyor koçlar. Genel açılımda da bunu söyledim. Çok dikkat etmeniz gerekiyor koçlar için. Özellikle sağlığa baktırın, baktırın, kendinize baktırın. Gidin doktorlara tahliller yaptırın. Hmm, İş konularda da hep iki, iki, iki seçenek olacak sizin. Ya işte çok mutlu değilsinizse iki iş arası seçeceksiniz, bu mu bu mu? Çok yolları olan bir yıl sizin için, uzun yolları özellikle. Yani çok da bir yıl diyemem ama sizin için koçlar biraz zor bir yıl. Zor, zor bir yıl size bekliyor. Ee, boğa, boğa. Boğa da başlangıç yapacak. Yeni bir başlangıç, yeni bir ev, yeni bir taşınma olabilir, yeni bir iş, yeni bir ev, yeni bir aşk. Hepsi yeni, yeni. Sıfırdan başlayacak bu sene boğalar diyelim. Bir şey sıfırlayacak, bir e, defter kapatacak, yeni bir defter açacak. Yeni bir başlangıç olacak sizin için boğalar. Güzel bir yıl. Çünkü e, ektiğinizi biçeceksiniz. Daha önce ektiğiniz bir şey biçme yılı diyelim. Çok güzel bir yıl boğalar.
Ee, ikizler. İkizler parala, parayla oynayacaklar adeta. Yani aslında ikizler için çok kolay bir yıl değil. Daha önce de baktım ben e, bütün burçlara. Onun için onu söylemek istiyorum. Zor bir yıl ikizler için. Biri koç, biri ikizler, gerçekten zor bir yıl size bekliyor. Hem iş konulardan biraz zorlanacaksınız. Anlaşmamazlık söz konusu. Çalıştığın bir yerden bir, bir türlü bir anlaşma zor sağlayacaksınız. Özel hayatınızda da öyle. Sağlık konusunda çok büyük sıkıntı görmüyorum ama para var mı? Var. Ama iş konusunda özellikle anlaşmamazlık. Bakın birileriyle anlaşmak çok zorlanacaksınız. Bu iki bin yirmi üç için ikizleri biraz zor geçecek ve sevgili yengeçler, sonunda sonunda aşkı buluyorsunuz. Uzun süredir aşkınız peşinde. Aşk bir türlü size varamadı. Sonunda, sonunda bakın aşk yılı başladı iki bin yirmi üç yengeç için. Yuva kurma yılı, aşk olma yılı, mutlu olma zamanı diyelim. Bakın özellikle aşk konusu, yuva kurma konusu, iş ikinci plana geçiyor. Birinci planda aşk, yuva, mutluluk. Onu çok beklediniz. Gözünüz aydın, başlıyor diyelim. Aslanlar, aslanlara geçiyoruz. Aslanlar için de iş, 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 iş. İş yılı. Şanslı aslanlar. İş konulardan bütün kapılar açılıyor. Aslanların da yirmi sene süren çok kötü bir döngüsü, sıkıntılı bir döngüsü vardı. Artık o Haziran ayında başlanmış, iki bin yirmi üç yılında Haziran, Haziran ayında bitiyor kötü bir döngü, iyi bir döngüye başlıyoruz aslanlar. Mutlu bir yıl size bekliyor. Parasal konular, iş konular, bütün kapılar açılıyor aslanlar için. Aslanlar mutlu olacak diyebilirim. Özel hayat ikinci planda, birinci planda iş hayatı. Sağlığa da biraz dikkat etmeniz lazım ama geçmiş seneye göre, iki bin yirmi ikiye göre iki bin yirmi üç biraz daha iyi sağlık konulardan. Başaklar. Başaklar için e, iyi bir yıl. Öyle söyleyeyim, dengeli bir yıl. Dengede olacaksınız. Başaklar da sıkıntılı e, yıllar geçirdiler. Son bir on yıl diyebilirim. Biraz stresliydi, sıkıntılıydı. Artık e, mutlu olma zamanı Başaklar. Ev alma, araba alma, kafanızdaki ne varsa bu sene karar vereceksiniz ve çok hızlı karar vereceksiniz. Çok hızlı. Fazla düşünmeyeceksiniz. Bir yandan karara varıyorsunuz ve satın alacaksınız. Bir yandan karara varıyorsunuz ve evleniyorsunuz. Hızlı karar verme yılı Başaklar için. Mutlu olma yılı. Bakın Başak'ta mutlu olacak. Bu sene mutlu yıl. Zor bir yıl değil. O birlere göre.
Öyle söyleyeyim. Terazi, terazi burcu her zamanki gibi her şey tartar, biçer, ölçer. Bu sene de aynı geçecek. Aşk zamanı. Ee, aşkı bulamayan teraziler için iki bin yirmi üç yılında aşkı bulacaksınız. Evlilik, aşk, mutluluk, iş konuları ikinci plana geçecek. Biraz zor mu anlaşacaksınız? Evet ama eski yıllara göre sizin için biraz daha stabil, biraz daha dengeli bir yıl. Hem parasal konularda hem özel hayat konularda daha iyi olacaksınız eski yıllara göre. Çok mutlu değilsiniz çünkü bu yılının, iki bin yirmi üç yılının en şanslı burçlardan yay, yengeç, aslan, bunlar siz kötü değilsiniz. Siz de ikinci diyelim sıralamada terazilerde mutlu diyebilirim. Ee, ve <laughs> sevgili akrepler, sonunda sonunda mutluluk size doğru gelecek. Çünkü akrepler de kaç sene bekliyorlar ki mutluluğunu bir türlü varamıyorlar. Sağlık sorunları, mutsuz, iş, iş konulardan sıkıntı, aşk olmayan akrepler, bir sürü sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Artık mutlu olma zamanı akrepler için. Akrepler de diyebilirim bu sene herhalde ikinci mutluluk sıralamasında ikinci mutlu olan burçlardan akrepler. Aşk bulabileceksiniz. Eğer evlilik bekliyorsunuz, evlenebileceksiniz. Eğer ev almak düş-, ev almayı düşünüyorsunuz, ev, ev alacaksınız. İş konularda da düzene giriyor, güçleneceksiniz, kuvvetleneceksiniz. Sağlık konularda da biraz düzene girecek. Sevgili akrepler, mutluluklar dilerim. Çok güzel. Yay ve mutlu olan burç yay. Bu senenin e, paralar da oynayacak yaylar ve seçecek. Ev mi, araba mı? Bakın sürekli bir seçim içinde olacak. Nereye yatırım yaparım? Yani parasal konularda yaylar çok şanslı bir burç, bu senenin şanslı burçlardan birilerden. Aşk konusu üçüncü plana geçiyor. İkinci plan sağlık olacak. Yaylar sağlığı biraz düzeltecekler. Aa, para birinci planda. Para, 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 para. Para size doğru bir akışta. Şanslı yıllar yılındasınız. Gözünüz aydın, mutluluklar dilerim.